Açe ve Bahçesaray. Nerede bize ihtiyaç varsa biz orada olacağız. O yüzden beyler, bu coğrafyaları karış karış, adım adım bileceksiniz. Nerenin otu zehirlidir? Hangi dağda yılan çıkmaz? Hangi dere temizdir? Suyu içilebilir. Bunların hepsini ama hepsini bileceksiniz ki bu bölgelere operasyona gittiğinizde o bölgenin insanından bir farkınız kalmasın. Dünyanın her yerine gideceksiniz. Önce orada yaşamayı bileceksiniz. Arkadaşlar, hayatta kalmak hepinizin ilk görevi. Daha o toprakların suyunu içmeden ilk olarak mayalanmış yoğurdunu ve orada yetişen soğanını yiyin. Böylece o bölgenin mikrobuna karşı bağışıklık sisteminiz gelişmiş olur. Not edin. Arkadaşlar, mesela dağlarda günlerce kuru gıda yiyeceksiniz. Mideniz artık hiçbir şey kabul etmeyecek. Mideniz bulanacak ve sık sık kusacaksınız. Mesela Afganistan. Timur.
Arkadaşlar, eğer Afganistan'daysanız, bu şeytan teresi otunu görürseniz işiniz kolay. Hazmı kolaylaştırır. Yer Afganistan dağları. 1979'da Sovyetlerle savaştı. Amerika kruz füzesi verdi. Bu mağaralarda saklandı o füzeler. Hala bu mağaralarda saklı mühimmatlar vardır. Özellikle kaya yapısı granit olan mağaralar bu mühimmatların saklanması için idealdir. Mühimmat sorunu yaşarsanız dağlara çıkmanız yeterlidir. Elinizdeki kitapçıklarda bütün bölgelere ait ayrıntılar yazılı. Ezberleyeceksiniz.
Arkadaşlar, yani cepheniz bütün bir dünya coğrafyası. Bu yüzden her biriniz cephenizi iyi tanıyın. Mühimmat nereden bulunur? Ne yenir? Ne içilir? Neresi mayınsız bölgedir? Bunların hepsini bileceksiniz. Arkadaşlar, hepiniz farklı farklı bölgelerden geldiniz. Kendi bölgelerinizle ilgili bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Paylaşınız ki tam bir takım olalım. Siyah sancak ruhunu hep beraber bütün dünyaya yansıtalım. Anlaşıldı mı beyler? Sol! Dinlenebilirsiniz. Sol! Timur, dosyayı aç.
Neler oluyor?
Biri yerimizi ispiyonlamış anlaşılan.
Peki şimdi ne olacak?
Bizi sorgulayacaklar. Dövecekler. İşkence edecekler. Eğer biri kurtarmazsa belki de öldürecekler. Ama hepimiz aslında bu yola ölmek için çıktık. Hiçbiriniz konuşmasın. Renk vermeyin.
Sen, sen, sen. Yürü. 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 Hadi.
Bu dosyada hepinizin hakkında ayrıntılı soruşturma bilgileri var. Nasıl konuşmaya başlamışsınız? Hangi aşamada direnciniz düşmüş? Hangi noktada konuşmaya başlamışsınız? Her şey ama her şey bütün açıklığıyla burada yazılı.
Aynı dosyalar sizlerin önünde de var. Bu dosyaları inceleyin. Ve unutmayın. Hepiniz bizim için değerlisiniz. Ama sırlarımız çok daha değerli. Peki arkadaşlar. Size yapılan operasyonun sonuçlarını görmek ister misiniz? Sizin verdiğiniz bilgilerle neler oldu? Eğer karşınızdaki gerçek Armageddon olsaydı, konuştuklarınızın sonuçları ne olacaktı? Bir görelim ister misiniz? İzleyin. İşte Saraybosna'da ismini verdiğiniz Türbedar'ın camisi yıkılmış. Bu da Azerbaycan'a dair verdiğiniz bilgilerin sonucu. Oradaki uç beyimize düzenlenen operasyonla yerle bir edilmiş bir bina. Suriye'ye dair vermiş olduğunuz bilgilerle ise görüyorsunuz, gene yerle bir edilmiş bir bina daha. Arkadaşlar, tabii ki bunların hepsi önceden yapılmış savaşlardan alınma fotoğraflar. Ama eğer gerçek Armageddon burayı bassaydı ve sizler o gün bize anlattığınız gibi her şeyi onlara anlatsaydınız, işte bu gördüğünüz yerlerdeki bağlantılarımız yok olmuştu. Verdiğiniz bilgilerin sonucu bu, hatta bundan daha yıkıcı olurdu. Peki neden konuştunuz? Beni öldüreceklerini düşündüğünüz için konuştunuz. Aslında lidere bağlılığınız güzel. Ama unutmayın. Siyah sancak ve bu sancağın sırrı liderden önce gelir. Bunu bilmiyordunuz. Bizler sizlere bildiklerinizle sınamak istedik. Yaşayarak öğrenin istedik.
Lider ölürse Siyah Sancak hareketinin yarım kalacağını düşünenler. Siyah Sancak ne olursa olsun yarım kalmaz. Yolda kalmaz. Ben olmasam başkası olur. Siyah Sancak fikri ve ideali yüzlerce yıllık bir idealdir. Senle, benle, bir başkasıyla sonuç değişmeyecektir. Biz sefer ederiz, belki başkası zafere ulaşır.